Çok heyecanlı bir şeyler yapıyorsun sanırım. Ben de sana katılmak istedim. Ne yapıyorsun?
Hamur oynuyor.
Hamur oynuyorsun. Hamurları ne yaptın? Sanki bir şeyler saklamışsın. Orada bir gizem var gibi hissediyorum. Doğru mu? Öyle bir şey var mı? Ay ay, bakabilir miyim?
İçeride.
Açabilir miyim? Çok heyecanlanıyorum.
Hayır, ben atacağım.
Lütfen, lütfen.
Bak. Sana desene tabağı.
Ben gözümü kapattım. Çok heyecanlıyım ama zaten kapatmama gerek yok. Bir şeyi görmüyorum ki, ne çıkacak içinden merak ediyorum. Sürpriz kutusu gibi bir şey o.
Atıyorum. Tabat.
Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Tabat tabat.
Tamam, kapattım gözümü, kapattım. Hadi. Çok heyecanlıyım. Açtın mı? Çıktı mı içinden? Görmek istiyorum. Ne çıktı ama çıkanı bile göstermiyorsun ki, niye?
Ama desene tabat.
<laughs> Tamam, kapadım. Diğerini de ben açacağım ama, tamam mı? Da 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 dam. Oo, inanmıyorum. Thomas'ın treninin arkası çıkmış arkadaşının. Ben de yapmak istiyorum. Bir tanesini de ben açabilir miyim?
Şimdi sesini sen aç.
Tamam.
Sayı sesini de ben açayım.
Kırmızısını da ben açayım.
Bunu da ben açayım.
Böyle bakıyoruz. Bakalım. Aman Allah'ım. Oyun hamurunun içinden bakın da ne çıktı. Bakın bakın arkadaşlar. İçerisinde çengeline de takılmış. Huu, hu, hu. Evet, süper çıktı.
Bunu da ben açayım.
Onu da sen aç. Hadi bakalım görelim.
Desene tapa.
Tamam, ben şunu şuna takayım.
Desene tapa.
Tamam, kapatıyorum gözümü, şunu şuna takalım. Ay, içlerine de dolmuş, hop. <laughs> Şöyle, yalnız ters taktım sanki. Böyle mi olması lazımdı? Evet, böyle olması lazım. <laughs> Hadi bakalım, kapattım gözümü, bekliyorum. Ne çıkacak, ne çıkacak? Çok heyecanlıyım. Hadi göster bana lütfen. Kapattım gözümü. Görmek istiyorum. Ne çıkacak Kerem? Bu kadar heyecana dayanamıyorum.
Dur.
Açtım gözlerimi.
Atma.
Neden açmayayım?
Desene tabağı.
Kapattım, hadi. Göster bana, göster. Bitti mi? Açabilir miyim gözümü?
Artık atamazsın hayır.
Açmayayım mı hala? Dur, kapattım, tamam. Çok merak ediyorum. O yüzden açmak istiyorum hızlıca. Hadi ne olur ne olur ne olur açayım artık. Arkadaşlar görüyorlar, bir tek ben görmüyorum galiba. Öyle hissediyorum. Öyle bir şey var mı?
Yok.
He?
Yok.
Aa, Thomas galiba görüyor musun? Bütün arkadaşlar gördü, bir tek ben görmedim. <laughs> Bu arada arkadaşlar merhaba demedik biz Kerem ya. Arkadaşlar kocaman merhaba size.
Merhaba.
Evet, merhaba. Oyunumuzu neredeyse bitiriyoruz değil mi?
Oo!
Arkadaşlara merhaba demeyi unuttuk. Yalnız oyun hamurların çok fazla olmuş. Bakar mısın? Ay, şunun yeşil rengine de bayıldım.
Bakalım. Bunlardan ne yapayım sana ben? Ne istersin?
Dinozor.
Dinazor.
Hı.
Aa, bu da tam iyi bir dinazor vardı. Hatırlıyor musun? Sinemasına gitmiştik.
Hayır. Totavan dinozor yap.
Kocaman dinazor. Yapmaya çalışacağım. Umuyorum ki başarabilirim arkadaşlar. Ben biraz böyle oyun hamuru konusunda kendimi çok başarılı görmüyorum ama dur bakalım. Bir deneyelim nasıl bir şey olacak. Dinazor yapabilecek miyiz? Sıka sıka şöyle bir şeyler yapalım. Bacak kısmını da açalım. Bu arada sen ne yapıyorsun?
Hamur içi.
Uuu, dinazor çıkmaya başladı sanki ha. Ne dersiniz? Şöyle boyun gözünü de sen yap artık ya.
Dışını da yapayım.
Olmaz mı?
Dışını ben sayı yapayım.
Bakar mısın? Yavaş yavaş dinozorumuz çıkmaya başladı ortaya. <laughs> Kuyruğunu da yapalım. Dinozorların kuyrukları büyük oluyor muydu?
Evet.
Tamam.
Anne, iki tane döşünmüş parça.
Oldu mu? Yapıyor musun? İki gözü hazırladın mı?
Hazırlamadım.
Nasıl oldu dersiniz? Güzel oldu mu? <laughs> Ancak hızlıca böyle oluyor. KEREM bak dinozorun geliyor.
Hayır anne, çiz.
Al bakalım hadi. Eyvah eyvah, gözü mü o?
Aha.
Tek göz canavar gibi bir şey oldu. Gel yapıştıralım onu kafasına. Getir.
Anne.
Getir bakalım, yapıştıralım.
Aa, bu tüyünmüş.
Kuyruğunun muymuş?
Aha.
Kuyruğunda top gibi bir şey oldu. Bu nasıl bir şey olduysa öyle bir şey oldu işte.
Bu da sırtını.
Ama dur, çok büyük geldi bu. He.
Bu da sırtı.
Bu böyle çok değişik bir dinozor oldu.
Adam abisin diye.
<laughs>
Bu da
Evet.
neyse.
Neresine takalım onu?
Bu da kafasını çevirmek için.
Heh. Kafasını çevirmesi için. <laughs>
Anne bana ver bana.
Çok güzel oldu.
Çitayayım bir de yanında.
Evet.
Ya taşıdın ya.
Olsun, çıkartırım ben onu sana. Önemli değil.
Ben çıkardım.
Hadi şimdilik arkadaşlara hoşça kalın diyelim. Biz bunlarla oynamaya devam edelim.
Hayır.
Ekstra bir yeni oyun olduğunda arkadaşlara yeniden döneriz. Ne dersin? Oyun hamuru dünyası oldu burası arkadaşlar.
Dinozor.
Evet, dinozoruz.
Şimdi mor dinozor.
Mor dinozor. Hadi getir mor dinozor da yapalım bir tane.
Sonra sayı da beyaz.
Hızlıca. Çıkmıyor bu da nasıl bir şeyse. Sarıdan ve beyazdan. Bence bu konuda baban çok iyi. Babandan yardım istemeliyiz. Ne dersin KEREM?
Güzel.
Şimdi anne
Benim dinozorlarım hepsi iyi bir dinozorun adı neydi?
iyi bir.
Aso yok, Spot. Diğeri iyi bir dinozorun adı neydi? Hatırlayamadım. İyi bir dinozorun adı neydi Efe? İyi bir dinozorun adı neydi? Spot çocuğun adıydı. Dinozorun adı neydi?
Hatırlamıyorum.
Olsa diyesim geliyor. Sen hatırlıyor musun şunu? Sen de hatırlamıyorsun. Biz hatırlayamadık. Hatırlayan varsa yorum kısmına yazın arkadaşlar.
Ben hatırlıyorum.
Neydi peki?
Spot.
Spot çocuğun adıydı.
Ama basa.
Ötekisinin adını hatırlayamadım ben. Bu da değişik böyle bir yaratık gibi bir şey oldu ya.
Anne şimdi dinozoru yiyeceğim, testim bir de.
Şaka yapıyorsun. Dinazor çevirmesi yapıyoruz. Çağ atladık. Bakın dinozorlar çağ atlayamadı ama biz çağ atladık dinozor yapımında. Dinazor çevirme yaptık, şimdi onları yiyoruz.
Testim. Testim.
Ye gitsin, afiyet olsun hadi.
Yok.
Dinazor çevirmesi. <laughs>
Ne yapıyorsun burada?
Hayal gücü sınırsız. Olsun olduğu yere kadar. Hadi bakalım. Benimkini de tabağa koy bari de ben de bir dinozor çevirmesi yiyeyim şuradan.
Arkadaş. Ona koy.
Tamam.
Orada tabak var.
Tamam, şöyle yapalım biz de. Oo, hazır. Taze pişmiş ızgarada dinozor çevirmesi.
Anne. Anne kafasını da yiyeceğim bir.
<laughs> Ye gitsin. Ye gitsin, afiyet olsun. Yarasın tosunuma.
Yedim.
Afiyet olsun.
Kafasını yedim.
<laughs>
Yedim kafasını.
Süper oldu bu, süper oldu. İsteyen varsa dinozor yapabiliriz yani, her türlü çevirme.
Ay.
Bir anda bizim işte böyle mangal sistemine döndü. <laughs> Süper oldu. Şimdi söyle bakalım.
Anne. Bak. Nem nem nem.
Evet, evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın diyelim. Biz böyle Kerem'le bir 15 dakika daha oynamaya devam ederiz. <laughs> Gördüğünüz gibi çevirmeler, ızgaralar, dinozorlar derken bu şekilde devam eder.
Ayağını bile yiyeceğim.
Ayağını bile yiyoruz yani. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni butonuna tıklamayı ve bize abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye.